Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Evet, böyle karşılama yapmayı özlemişim. Birkaç aydır ara vermiştim. Şimdi yeniden yeni videolarla tekrar devam edeceğim. Bugün kıskançlıktan bahsedeceğim. Kıskançlık duygusunun ilişkilere verdiği zararlardan nasıl korunabiliriz? Neler yapabiliriz? Kendimizle daha doğrusu nasıl mücadele edebiliriz? Şimdi sağlıklı bir ilişki nedir dediğimizde güçlü, yoğun duyguların yaşandığı, bireylerin birbirini desteklediği, özel alanlarında birbirinin saygı duyduğu, bireylerin kaliteli zaman geçirdiği, ortak zevklerinin, ortak paylaşımlarının olduğu, beni tamamen eritmeden sağlıklı bir şekilde biz olabilme hali. Hepimizin içinde tüm duygular, öfkesinden sevgisine, kıskançlığından aşka, cinselliğe, saygıya, üzüntüye, tüm duygular bizim içimizde mevcut. Dolayısıyla sağlıklı bir ilişkinin içinde de bu tüm duygular mevcut. Ancak bazen bu duyguların şiddeti artabilir ve kontrolden çıkabilir. Nasıl? Mesela ilişkinin ilk başlarında hesap soran bir partner, çok merak eden, nerede olduğunu soran bir partner beni seviyor, beni sahiplendi gibi algılanırken bir süre sonra ilişkinin ilerleyen aşamalarında bu güvensizlik olarak ya da suçlanma olarak algılanabilir. Çünkü artık sürekli şiddeti arttıkça bu kıskançlık duygusu, daha doğrusu kıskanan kişiyi ele geçirdikçe çok sevgi dolu, her şeyin yolunda gittiği ilişkiyi bir anda gün be gün yiyen bir yaratığa dönüşebilir maalesef. İlişkiyi eğer bir terazi gibi düşünürsek, ilişkinin bir gözünde çok sevdiğimiz, değer verdiğimiz hayatımızdaki insan, diğer gözünde ise onunla beraber olduğumuz takdirde yapamadığımız birçok şey. Bu görüşemediğimiz arkadaşlarımız olabilir, giyemediğimiz kıyafetlerimiz olabilir, gidemediğimiz işimiz olabilir, ilgilenemediğimiz hobilerimiz olabilir. Belki de vazgeçmek zorunda kaldığımız hayata dair ideallerimiz olabilir. Bu noktada kişi hayatındaki kişiyi sevdiği için terazinin diğer gözünde birçok şeyi biriktirebilir ondan vazgeçmeden. Ama öyle bir an gelir ki artık yeter deyip hayatındaki bu kişiden vazgeçebilir. Yani çok sevse dahi. O yüzden kıskançlık duygusunu yakaladığımızda kendi içimizde eğer bu duyguyu hisseden kişi bizsek öncelikle şunu bilmeliyiz ki biz karşı tarafta hiçbir şeyi değiştiremeyiz. Eğer gerçekten karşımızdaki insan güvenilmez bir insansa, gerçekten bize yanlış yapabilecek, bizi incitecek bir insansa bu zaten olacak. Biz onu çekmecenin içine de kapatsak buna engel olamayız. Onda bir değişiklik yaratamayız.
Sadece kendimizi yıpratırız. Bir insan sadece kendini değiştirebilir. Başka hiç kimseyi değiştiremez. O halde kendimizi kıskançlık duygularıyla boğuşurken yakaladık. Ne yapabiliriz? Profesyonel bir yardım alabiliriz elbette. Ama oraya varmadan kendi kendimize sorabileceğimiz bazı sorularla belli bir takım yüzleşmeler de yaşayabiliriz. Mesela daha önceki yaşadığım ilişkilerde olumsuz bir anı varlığından söz edebilir miyiz? Ya da benim ailemde, yakın çevremde yaşanmış ve beni etkileyen olumsuz bir anı ve travma, bir kıskançlık hikayesi, bir aldatma öyküsü. Böyle bir konudan bahsedebilir miyiz? Ben acaba bunu mu yansıtıyorum şu anda yaşadığım ilişkiye ve karşımdaki insana haksızlık mı ediyorum acaba? Bu konu üzerinde çok ciddi bir şekilde düşünmek lazım ki genelde insanların yaptığı ve düştüğü hata bu oluyor. Bir önceki ilişkisinde negatif bir şey yaşadığı için ya da ailesinde olumsuz bir anı varsa yine ilişkisine yansıtma yapıp sanki karşısındaki insan potansiyel suçluymuşçasına onu yorarak ve ilişkiyi yorarak işleri içinden çıkılmaz bir hale getirebiliyor insanlar. Ve kontrolü kaybettiğimizde belki de hepimiz. O yüzden kontrol her şeydir diyorum. İkinci soru olarak hayatımdaki kişinin bir başkasını tercih edebilme ihtimali bana ne hissettiriyor? Bu soruyla belki de yüzleşmek lazım. Çünkü aynı şeye, aynı konuya bir başkası şöyle de bakıyor olabilir. Ya gitsin, onun kaybı yani. Kendime değer veriyorum gibi de bakılabilir. Kıskançlık duygusuyla karşı tarafa koyduğum yasaklar, verdiğim ultimatomlar benim hangi ihtiyacımı karşılıyor? Acaba ben sınırlar getirerek sözüm dinlendikçe kendimi daha mı güçlü hissediyorum? Nereden besleniyorum? Belki bu konulara biraz bakılabilir. Onun üzerinde baskı kurarak bir şeyleri ona yasaklarken dışarıda neyi bulmasından endişe ediyorum? Ben de olmadığını düşündüğüm şey nedir? Buna verdiğimiz cevapla kendimizde eksik gördüğümüz yönle yüzleşeceğiz. Özgüvenimiz üzerinde çalışacağız. Belki de kendimizde bu eksik gördüğümüz yönün üzerinde çalışarak bu kıskançlık kuyusundan kendimizi çıkarabiliriz. İnanç kalıplarımızı gözden geçireceğiz. Bu da çok klasik diye. <laughs> Klişe ile klasik arasında kaldım. Klasik ama inanç kalıplarımızı gözden geçireceğiz. Çünkü o kadar böyle bize ait olmayan, işte bir filmde duyduğumuz, ailemizde sevdiğimiz birinde duyduğumuz cümleleri sanki bizimmişçesine öyle bir sahipleniyoruz ki hiç bize ait olmadığı halde bu düşünceleri, bu cümleleri sahipleniyoruz. Mesela seven kıskanır.
Ergenliğimizde, çocukluğumuzda sürekli buna maruz kalarak büyütülüyoruz. Ya seviyorsan kıskanacaksın. Karşımızda mesela kıskanmayan birini gördüğümüzde o da sevmiyor ya, böyle de seven kişi mi olur gibi, hatta onun sevgisini masaya yatırabiliyoruz. O yüzden kendi düşünce kalıplarımızı inceleyebiliriz. Seven kıskanır gibi ve buna benzer düşünce kalıplarımız nelerdir? Bunları yakalamaya çalışacağız ve çeşitli bilinçaltı terapileri, NLP, bu gibi düşünce kalıplarından bizi gerçekten özgürleştirebilir. Peki başka ne diyebilirim? Videoyu kapatırken şu anda, bu zamanda, günümüzde, bu yaşadığımız kalabalık şehirlerde insanların en çok şikayet ettiği şey hissedememek. O kadar çok alternatif var. O kadar her şey sabun köpüğü gibi ki, çabuk tükeniyor ki birçok kişi gerçek duyguları hissedememekten yakınıyor. Ve eğer siz gerçekten şanslıysanız ve hissediyorsanız ve yakaladıysanız bir takım güzel duyguları, eğer yakaladıysanız onu kendinizden, kendi içinizdeki kıskançlık canavarından koruyun ve kendi şansınızın kıymetini bilin. Umarım video size katkı sağlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Hoşça kalın.